Bu güzel video abi. Bunun hatta en sonu çok iyi.
Hangisi?
Malikane gibi yer.
Ne diyorsun lan?
Hangisi?
O Orkun Işıtmak videosu.
Ha.
2500 TL spor salonu kısmı mı o?
Bayağı iyi bu. O evet, aşırı iyi orası.
O kısmı nasıl geçiyoruz?
İşte herhalde ne bileyim 17. dakikadan sonrası falan orası.
Oğlum dediğin gibi bir şey 2500 liraysa az ki. Ben bundan
Hayır ama aylık 2500.
aylık 2500.
Hoca moca dahil mi? Yani fiyatta şişirme mi var?
Ve sanırım VIP falan alırsan 10.000 lira üstüne koyuyorlardı.
Ben direkt
Öyle bir şey vardı.
Ha.
İzle gör abi.
hani ben mesela Caddebostan'da yaşadım. Orada doğma büyümeyim. Oralardaki spor salonlarını biliyorum. Hani daha böyle elit lüks takılan salonlar var orada. Suadiye'de, Muadiye'de. Oralarda yıllık 3000-4000 liraydı. Ama aylık 2500. İzleyelim mi videoyu bakalım.
Abi bu spor salonu değil zaten.
Hayalimle buraya.
Şato yapmışlar adamlar.
İyiyim, çok teşekkür ediyorum. Spor programına hoş geldiniz.
Sizin şimdi kitle biraz internet kafe gibi. Çok tatlı. Gel. Kardeşim kolay gelsin. Bas bas.
Yalnız kardeşim o hareketi yanlış yapıyorsun. Dirseklerini böyle tutman lazım.
Dirseklerini oynatma oğlum.
Sizde bir kontrol yok mu? He.
Bak güzel yapıyor şimdi bak harbiden güzel yapıyor.
Gel bak burada da kardeşim basıyor.
Güzel. Bas büyüsün.
Bas hadi. Bas. 3 daha hadi bas.
<laughs> Kardeşlerim be.
Bu da yanlış yapıyor hareketi.
Abi biraz yanlış. Şimdi bak esnet iyice. Dik tut göğsünü aç. Heh. Çek. Bravo güzel. Daha güzel.
Heh bas. Bas.
Çek dirsekleri içeri doğru.
Bas bas. Bas bas.
Güzel.
Bence bir 300 kiloya takalım yapar ya bu. Bırak bakayım bir.
Bir şey söyleyeceğim. Şu video çekiliyor diye bütün herkese maskeleri giydirmemişler mi? <laughs> Bana sanki öyle geldi.
<laughs>
Maskeli spor yapan mı var?
Bana sanki bir tık öyle geldi. Arkadaşlar video çekilse herkes maskesini taksın. Çünkü yeni kutusundan çıkmış bu.
Gel dur bırak. Ben güzel bir yere taktım onu.
Bas.
Tamam, burası aylık 100 liralık spor
Öyle abi. Ne istedin de olmadı ya.
Aynen.
salonuymuş.
Tabii ki canım.
Yıllık 400 lira bura.
2 aydır geliyorsun.
<laughs> Yıllık 400 lira.
Nasıl memnun musun?
Çok iyi.
Aynen.
Burada ortam samimi abi.
Yaparsın ki.
Yaparsın bu arada. Çok güzel salon yani.
Değil mi? Önemli olan bir şekilde motive olmak çünkü.
Parayı veren ekipmanı alır ama o ruhu alamazsın.
Evet abi. Kesinlikle katılıyorum. Aşağı bakalım.
Oo, grafitiler falan akıyor ha.
Bayağı bir insan varmış. Sizin salon kalabalık oluyor o zaman.
Tabii bizim şu anda 300 öğrencimiz var. Parça parça geliyorlar tabii.
300. Enteresan olan bak şurada bir bilek güreşi makinesi var. Gençler yapıyordunuz siz, yapın bakalım bir görelim. Ben sana bir AirPods koyuyorum.
Ben de ikinci el bir tane iPhone X koydum kardeşim. Hadi bakalım.
Tamam.
Allah Allah.
İsim ne?
Roni.
Roni. Adem. Roni ile Adem kapışıyor. Roni'ye bir AirPods koydum. Adem'e bir telefon iPhone konuldu.
Roni mi?
Yapıştır. <laughs> Hadi Roni.
<laughs>
Hadi Roni bas Roni.
Bas Roni, bas Roni.
İşte bu be kardeşim, gel böyle. Adamsın be.
Ama Roni ne yaptın ya?
Adam iPhone'u kaybetmemek için o kadar sevindi.
İyi de gidiyordun ya. Dirseğimden ses geldi diyor. Adem helal olsun. Var mı başka kapışacak? Gel diyor senle al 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 al. Bir dakika oradan buraya hızlı çevir.
Ha çukur çekiyorlar.
Var. Bu normal.
Ağır sağlam
Bir dakika bu normal bir var.
Ne oluyor lan?
Bu normal.
basmış.
Bas lan, kaç basıyorsun?
Hadi bakalım Yusuf. Ağır sağlam Yusuf.
Bir dakika bu normal bir hareket değil, bir dakika.
Normal normal.
Normal mi bu?
Köprü köprü normal.
Normal abi, adam yarışma standartlarında yapıyor. Bak bak bak. Bas! İşte bu be.
Oha.
Geliyordu, geri de geliyordu bak.
Ben beli falan çıkacak sandım. Ne oldu ya öyle o?
Abi hayır, adam yarışma standartlarında yapıyor.
Yarışmada öyle mi yapılıyor?
Çok iyi. Kaç kilosun? Bak 75-80 bandında 120 gerçekten güzel rakam.
İyi midir?
Tabii tabii. 135 yapmıştım. Dünya şampiyonu olmuştum 74'te.
Şaka yapıyorsun.
Tabii canım.
Ulan 120 ben basarmışım gibi hissettim.
Gel deneyelim abi. Bak sen 80 bas abi. Gerçekten mükemmel. Bak samimi söylüyorum.
Vallahi mi ya? Beni yormayın, benim
Ben o hareketi yapsam var ya götümden çıkar fıtıklarım. <laughs> Çok iyi. Böyle piu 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 diye çıkarırım.
30 günlük videom var, onu açın izleyin bakın kaç basmışım ya.
Yatak teli atar ya böyle.
Bak ben de biliyorum fıtık var, fıtık. Bak. Bak bel fıtığı görüyor musun? Hadi basayım ya.
Ya bir 60 bas. Gel hadi.
Bir de 120 de koymayın. Onar çıkarın, 100 olsun. Ne gülüyorsunuz oğlum? 100 kaldıramaz mıyım ben? 100 çok mu ya? 100 ne demek? Sen 100 kilosun. Ben seni sırtımda kaldırırım.
Ya kaldırırsın bu arada. Set yapmadıktan sonra bir şey yok ki.
Fıtık var diyorsun, nasıl kaldırıyorsun?
Kaldırırım, yıkılabilirim
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bench'in fıtıkla bilgisi gerçi kastırabilir. Göğsünü kullanıyorsun ama böyle gücün yetmediği zaman belden böyle oynattın mı zaten hata o oluyor. Doğru.
ama kaldırırım gün sonunda. Hadi bakalım. 100 kilo mu basıyorum ben?
Biz destekteyiz.
Ananı. Lan gülüyor bunlar. Öleceğim herhalde ben. Bir dakika ben de belimi şöyle yapıyor muyum?
Yap yap, istiyorsan yap.
Ben öyle yapmıyorum hocam. Tamam 1, 2, 3.
Hadi.
Sağ.
Hop. Kardeşim bravo. Hop. Bravo. Çok iyi.
Bu çocukta gelecek var.
Zaten
Bu da paralı. Hocam üye...
pembe bir dumbbell'la mı onu hissediyor olacak abi duşunu.
Oh. Tamam 100 liralık.
Evet.
Oo.
Ellerimi koyarım ya.
Duş ilginç. <laughs> Evet, duş çok içler açıcı değil.
Evin yakınsa abi mahalle salonundan çıkıp evine gidip evinde alırsın
Benim derdim sondaki spor salonuna bakmak zaten. Şu an bir bakıyorum.
abi duşunu.
Evet, yani hani korona olmasa burada da yıkanırsın bu arada ama yani hani ha, yıkanmasam
Tabii tabii yani acil bir durumda yıkanırsın.
<laughs> Bir de salonun sahibi de yanlarında ya, çok rahat konuşamıyorum.
da olur herhalde ama yani. Çok tercih etmem açıkçası ben burada yıkanmayı. Haydi. Ortaya gidiyoruz şimdi.
Baklava
Bu ortancı olan abi.
Vakit geçirdiğim yer bu salon.
Bu ortanca, bu standart. Yıllığı 4000 lira olanlardır bu.
geçtik. Evet. Sen
Aynen.
5000 lira, 4000 lira.
bize gezdir. Şimdi burası giriş katımız, CrossFit alanımız burası bizim.
Şimdi abi burası benim vakit geçirdiğim yer bu salonda hani antrenman yapan birisi olarak.
Hı hı.
Bu ekipmanlarda ben kardiyomu yapabilirim.
E bir deneyelim, bir göster bize ya.
Tabii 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 gel. Bunda ısınmanı yaparsın, soğumanı yaparsın.
Güzel. Maskemi açabiliyorum şu an teknik olarak spor yaptığım için.
Şu an sen maskeni açabiliyorsun. Ben hala kapalı.
Evet, peki.
Mesela şurada direnç bantları var.
Hemen gelelim. Bu ne ya?
Bu direnç bantlarıyla ısınmanı yapabiliyorsun. Omuzlarımı açıyorum. Sırt kaslarımı ısındırıyorum.
Ha,
Sen
Isınma.
abi montum sıkıştı.
Ana balaban.
Hocam.
makine yaratmam ne diye.
İyi dövüşçüdür.
Abi.
Biraz öyle. 100 yapıyorsun şu an. Bravo, bravo, bravo. At abi. At abi at.
Abi CrossFit en taşaklı sporlardan biri. Bana öyle geliyor. Yani CrossFit'in CrossFit yapan insanların oluşan vücudu bana çok daha şık geliyor. Çok böyle doğal geliyor yani.
Bak işte atınca böyle şekil oluyor.
En çok stamina isteyen spor herhalde.
Şiş ya ağırlıklar büyük ya.
CrossFit'te öyle 300-400 kilo yok. CrossFit'te çok tekrar var yani.
Güzel ama bu da böyle bir insanı şey yapıyor ya. Yani hani bunu kaldırdım hissiyatına giriyorsun
Herkes bir ses kayması var diyor. Var mı?
Ben bir tek az önceki şarkıda
Bir F5 atın.
yani, değil mi?
Yok abi.
Hadi kolay gelsin. Şu ne lan? Ben ilk defa böyle bir şey görüyorum hayatımda. Koşu bandı gibi normal.
Merdivendir o. Tamam. Orta hallide olması gereken aletler güzel.
Ha öyle mi? Yavaş. 4 kilo. 4 kilo mu? Oh, yok kollarım kaldırmıyor, ölüyorum. Allah. Dövüşe çıkalım hocam.
Ana ne güzel efekt yapmışlar lan.
Bir koyayım öleyim mi acaba? Ölür müyüm ya?
Çok hoşuma gitti ya. Portal gibi.
Oh, yok kollarım kaldırmıyor, ölüyorum. Allah. Dövüşe çıkalım hocam.
Ana çok tatlı gitmiş.
Portal mı?
Burası abi biraz daha haşin erkek alanı galiba.
Tamam mı?
Burası biraz sert. Burada aşağıdaki gibi kalın plakalar yok abi. Şuna vursana bir tane.
Yok ha, az önce vurdum buna, elim acıdı ya, bu saçma bir şeymiş ya. Box'ten sonra onu da bir de lütfen nasılsınız? <laughs> Hocam. Şimdi ben az önce bayağı bir şey konuştum. Ben çok, evet beni bir dövün. <laughs> En güzeli. Ya biz şurada dayağımızı yemeyi bekleyelim ya. Alacak mı biri üstümden? Kal. Tamam. Tamam. <laughs> Ben Wing Chun yapmıştım zamanında. Bir de kickbox yaptım, kaçabilirim.
Burada olay kaçmak değil, yakınlaşmak ama.
Ve ben buradan kurtulmam mümkün değil, değil mi?
Mümkün tabii ki de.
Nasıl mümkün? Benim amacım düşmemek mi yani?
Senin amacın şu an düşmemek.
Tamam.
Ya da benim düşürmem.
Hocam.
Fazla dayanamaz.
Ben bu dayağı.
Ya o da dayağı yemiş orada bir haliyle.
Arigato gozaimasu dediler. MMA'ci bir tarafta, Jiu-Jitsu'cu bir tarafta.
Gerçekten bir yerden ses alıp koymuş sandım ya.
İyi mesafe kolluyor yalnız.
Furkan'dan güzel bir mücadele. Furkan yere yapışır gibi oldu.
Aha. Aha.
Furkan'ın ağzından akan salya dikkatleri çekiyor. Furkan'dan çok güzel bir performans.
Oo.
Hocamız üstüne çıktı.
Ama fark etmez.
Hocamız adeta bir koala. Tep edecek mi Furkan? Ölüyor Furkan. Neler bir şeyler. Cezası. Nasıl?
Ya adam biliyor bu işi.
Oha.
Mükemmelsin.
Şunu ben yapsam da götüme girer bak söyleyeyim. <laughs> Çünkü taşımaz beni. Genelde hepsi şeyden tavandan kopuyor.
Allahu Ekber. Woohoo!
Ama ben bu sporu yapmayı sevmiyorum.
Ya Orkun kaç kilodur? Orkun 70 kilo falandır.
İzlemeyi seviyorum Orkun.
Ah, yanda soyunma odaları.
Ya o dansçıların ne kadar uğraştığını anla şimdi yani.
Abi buraya otur izle.
Duşlar var. Bak gösterelim.
Ha bu şimdi bakalım.
Sis yani o kadar.
Zenginlerin yeri mi burası şimdi?
Burası da erkek gösterelim. Pisuar var.
Tam burası değil birazdan.
Şey yok.
Bir fiyat ama
Bu ortanın sonu işte.
Ne yaptık? Pahalı TL.
Bura.
yani 2500'den 20 lira daha az.
Evet. Çok enteresan gerçekten.
Aylık 2500 lira.
Kendi içerisinde marketi var, havuzu var, spa center'ı var, restoranları var, kafesi var.
Restoranı var. İki tane kafe var. Şimdi ben ne bekliyorum Orkun? Kendimi iyi hissetmem için efendim havlusu, terliği, bilmem nesi yani böyle bir kendimi rahat, iyi hissetmek isterim.
Çok iyi. Her şey çok iyi olacak. Havlu böyle şey havlu olması lazım. Brad Pitt'in böyle kendi alın terini silip attığı havluyla kurunman lazım.
Öyle bir şey olması lazım abi.
Böyle Arnold Schwarzenegger'in götünü sildiği havluyla falan kurunman lazım yani, değil mi?
<laughs> Yani öyle bir ortam olması lazım içeride.
Bakalım ama 2500 lirayı hak ediyor mu? Hadi gel, ben hayatımda bu kadar. Dur, eziliyorduk, ezilmeden. <laughs> Ben otelin içinde bir spor salonu var zannediyordum. Tam tersi, spor salonunun içerisinde otel, market,
Bir dakika. What? Öyle değil.
Öyle.
Öyle değil lan.
Öyle. Öyle öyle. İzle gör abi.
pet kuaför. Mesela ben asansörde klasik müzik konseri beklerdim canlı. Ya biz niye şu an yürüyoruz mesela? Niye uçarak gitmiyoruz bir şekilde? <laughs> Bokunu çıkaran müşteri. Parasını vermedik mi kardeşim? <laughs> Gidiyorum. Bu ne abi? Çocuk spor salonu mu bu?
Çocuklar aynaları oluyor.
<laughs> Ben ilk defa böyle bir şey görüyorum. Hiç gördün mü öyle bir şey sen hayatında?
Abi hiç görmedim.
Çocuğu da bırakmazsın buraya. Bırakır mısın ya?
Abi başında biri duruyorsa bırakırsın ya. Dedi ya hoca var dedi başında.
Yarı olimpik bir havuz var. Yanında bir tane ufak çocuk havuzu var. Onun yanında bir tane de büyük çocuk havuzu var. Evet hocam. Kulak memesi kıvamında bir su.
Güzel.
Kapalı havuza bakalım gel. Burada galoş makinesi var. Dev hizmet. İnanılmaz.
Daha spor salonu başlamadı ki.
Şimdi bugün gittiğimiz diğer iki salonda da galoş vardı.
Evet işte abi.
Evet.
Birincisinde galoş vardı ama ya abi siz giymeseniz de olur vardı. İkincisinde lütfen giyer misiniz vardı. Elimizle aldık geçirdik.
Bu da
Evet.
Burada da şık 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 oturdu, bak sevdim ben bunu.
döverek giydi o.
Güzel. Bura kapalı havuz. Oh my god. Klor kokuyor.
Ortam güzel.
Orası ne? Ha, buranın ayrı kendi soyunma kısmı var. Oo.
Lüks yaşam ya.
Bak şu mermer pahalı bir mermer abi, belli. Hadi gel soyunma odasına gidelim.
Anlattı da göre Gikas Beyler zamanda buraların tozunu hadi lan oradan.
Haydi bakalım.
Soyunalım ya. Teknoloji QR kodla giriyoruz içeri.
Sağ taraf VIP giriş olacak.
Yani VIP derken?
Dolap kiralayabiliyorsunuz.
Ha, bu temelli benim mi oluyor dolap?
Sizin oluyor.
Yıllık 11.000 TL'yi veriyoruz, üstüne bir de 2500 TL daha veriyoruz. Dolabımız mı oluyor?
Aynen.
Başka neyimiz oluyor?
Sadece dolap alıyorsunuz. İçerisinde de kasanız da var.
Ha, içeriye de saatlerimi, mücevherlerimi bırakabiliyorum.
Niye? Burası VIP.
E tabi şimdi üstümde belki 100 bin dolarlık mücevher var. Geldim antrenmana, basacağım, bench basacağım. 100 bin dolarlık mücevherimi bırakıyorum. Kapatıyorum, kilitliyorum, öyle basıyorum bench'imi.
100 bin dolarlık.
Ya spora geliyorsun abi, 100 bin dolarlık mücevherle de gelmeyi ver yani.
Ama olmaz, yolda gelene kadar şeklimi yapmam.
Buraya gitmişse Rane gitmiştir. Rane yapıyordur bu.
Ya. <laughs> Mı? Bir oturup konuşmak istedim. Ne yapıyorsunuz abi diye. Hani, ne iş yapıyorsunuz, ne yiyorsunuz yani? Hani, burası da kocaman ya.
Elit.
Şimdi bir dakika, burada 200 dolap olsa 2500 lira bir 120 tane var. 120 ile 2500 çarpsana be. Sadece 300 bin TL dolaptan kazanılıyor şu an burada. Bomba para.
Bomba para.
3000 üye yıllık 11K verse adam başı 33 milyon mu yapıyor? Ama bir de buranın böyle bir de aylık aidatı bilmem nesi akarı da var buranın.
Akarı var yani. Az maaşı yoktur Tarkan Bey'in de.
Tarkan Bey'in maaşı var. Baksana Tarkan Bey'e. Tarkan Bey çok iyi maaş alıyor yani.
Janti bir abimiz yani.
<laughs> Hadi.
Mert, bir şey soracağım. Havuzları falan rahat mı? Yani güzel biliyor musun?
Efendim abi?
Dolaplar falan konforlu mu?
Çok dolu oluyor mu mesela? Soyunma kısmı
Evet.
Ben ne bileyim abi.
falan.
Vallahi hayatım boyunca spor salonuna mı gittim?
Çok güzel canım, her şey son kalite bak. Güzel. Bir spor salonu duşundaki en önemli şey hocam duş tazyiğidir.
Abi ben Amerika'da aylarca spor salonunda sıçtım, yıkandım ya. Abi o kaldığım evde yıkanmak istemiyordum. Utanıyordum. Sırf tuvalete spor salonuna gittiğimi biliyorum ama spor salonu böyle, böyle bu kadar. Yani 24 dolar deyip geçmeyin. Çok güzeldi yani. Bayağı sıçmaya spor salonuna gidiyordum.
<laughs> Ben de ona takıldım.
Ağırlıktır, şeydir, onlar önemli değil. Aletler hiç önemli değil.
O her yerde var abi.
Duş tazyiği.
Şuna baksana, o su da güzel.
Güzel abi, su da güzel.
Mis gibi.
Gel hep beraber bir girelim mi? <laughs> Peki devam edelim. Normal vatandaş yerine mi gidelim? Bu kadar high level bir yerde bile sınıflandırma olması çok enteresan yani.
Nasıl yani?
Kapitalizm içinde kapitalizm mevcut burada. Bak garibana da demiş ki geç takıl burada, bak bak şuraya bak. <laughs> Takıl.
Burası daha sosyalist böyle.
Burada ekmek paylaşıyor herkes.
O ortam çok beyaz değil mi ya? Çok garip geliyor.
<laughs> Kaç duş var abi burada?
Cennet.
Çok duş var.
Toplam 20 tane
20 duş var ya. Oo. Bizim gezdiğimiz
Abi düşünsene kaldığın yerdeki aile ne pis çocuk hiç yıkanmadı hep Türkler diyormuş. Yok lan biliyorlardı, ben söylüyordum. Kadın hep diyordu ya burada yıkan falan diye, ben de yok diyordum.
ucuz ve orta spor salonunun boyutunu toplasan buranın soyunma alanı etmiyor. Kaç metrekare soyunma alanımız kadın erkek toplam?
600-600.
Daha büyük. <laughs> Daha büyük. Bir şey diyeceğim. Sauna benim şu ana kadar gördüğüm en güzel sauna bu yani. Hani bir bakayım ben hemen dereceden nem oranından falan anlarım. Saunalara çok hakimimdir ben. Burası kapalı bir sauna mesela.
Şu an evet.
Bak nasıl anladım görüyor musun? <laughs> Buhar odası. Ben hep söylerim. Bir spor salonunda olmazsa olmazın buhar odasıdır.
Buna da Amerika'da Steam deniyordu. Burada karma giriyorduk biz. Kızlı erkekli.
Çok değişik ortam yani oluyordu. Yani buhar odası anlamında değil. Amerika'daki steam room'lar bir garipti böyle. İçeride birbirini arıyordum böyle. <laughs> Nerede lan? Aa burada, tamam buraya oturayım. Ve ne hikmetse kızlar otururken bir yerde hep kalabalık. Yani kalabalığı görüyorsan oraya doğru yönlenmek zorundasın. Bir taraf hep boştu böyle. Çünkü geliyor bir kız oturuyor mesela, yanına diğer amcalar geliyor, diğerleri geliyor. Çoğu Türk.
Yine. Burada da bir rutubet kokusu
Ben karşıya oturuyordum hep.
mevcut hocam. Oo, hamam da var.
İşte bu başka.
Aa, hocam Rolls Royce tavan var hamamda.
İşte bu başka baba. İşte bu başka.
<laughs> Kredi çekip burada spor yapalım. <laughs>
Hayat bu olsa gerek be Orkun. Abi bu kadar salonu gezersen tabii bir dinlenmeye ihtiyacın olur yani.
Bir şey diyeceğim, yaklaşık bir saattir geziyoruz, daha spor salonu göremedik.
Yalnız güzelmiş ha.
Oh my god.
Güzel de çok abartı, çok büyük ya.
Abi bu çok lüks adama hitap eden bir şey zaten. Buraya yani.
Hayatımda
Mesela bak ben böyle boş harcamaları çok eleştiririm abi. Ama böyle harbi harcadığın paraya bakmayacak olsam buraya verirsin.
Değil mi ya? Bir değer kısmı var ama.
O adam her şeyi sunuyor sana çünkü.
Yani evet, harbi para kazanıyor olman.
Ya adam CEO anladın mı? Diyor ki lan aylık vereyim 2500. Ha aynen.
Aynen öyle. Harbi parayı dert etmiyor. Etmemen lazım. Ya. Gidersin çatır çatır takılırsın.
Bu arada buralara piyasa için giden de çok vardır.
ilk defa fitness stüdyosunda böyle tavandan
Evet.
Hani
Zaten burada direkt piyasa için ya.
Oğlum iş direkt marketinge bağlanıyor bir noktadan sonra, işte o bu tarz insanlarla tanışıyor. Yani buraya spor yapmaya gelen adam bir şeydir yani.
aynen.
Bir olayı vardır. Tanışırsın, konuşursun.
Yani burada da sinyalistler de vardır yani.
Düşünsene abi şöyle bir yere gidiyorsun. Spor yapıyorsun falan, yanına bir bakıyorsun Rane. Oha.
Ya bu gerizekalı.
Abi ben eskiden buraya gidiyordum. Hatta yüzme dersi aldım. Lan burası... Aa, eski Hillside'ın yeri mi burası? Oğlum bu kadar büyük müydü ki Hillside ya? Değildir bence ya. Biri öyle yazmıştı Donate'den. Hillside'ın yeri ise ben de gittim buraya. Babam yıllarca vücut geliştirdi Hillside'da da böyle bir yer değildi yani yıllık. No, siktir lan. Normal spor salonuydu oğlum. Tamam biraz bir lükslüğü vardı ama güzel düzgündü. Ya,
böyle dönerli ışıklandırma bilmem ne.
Yani oradan tanışmışlar.
Burada konser yapılır abi.
yazıklar olsun abi. Ne lan? Allah Allah. Size ne oğlum?
Nasıl gidersin?
Niye gitmeyeyim ya? Verdim aylık 3000 liraya gittim ama. <laughs> Yok oğlum öyle bir şey. Ben sana söyleyeyim, yıllık 4000 lira falan da o zamanın parasıyla. Yıllık ama. Yıllık 3500 hatta havuzu mavuzu çıkartırsan 2,5'lara falan geliyordu.
Haydi kızlar.
Öyle hatırlıyorum.
Konserlere falan da kiralıyor musunuz burayı?
Bak burası da pole dance stüdyosu. Biz spor yapmıyormuşuz abi. Bizim gittiğimiz yerler spor salonu değilmiş.
Biz dönelim abi Sultanbeyli'ne.
Özür dilerim.
Evet abi.
Mesela Orkun'la
Seni bizden sanmıştık. <laughs> Oğlum sizdenim niye biliyor musun? Çünkü spora gitmiyorum. Yani Burada noktayı vurabilirsin.
Ben burada antrenman yaparken kimin daha çok kalori harcadığı...
Aynen, burada Orkun Bey'in ismi yazılıyor.
Abi gelecek böyle bir şey demek.
Kapışıyoruz böyle, grup 10 kişi birbiriyle mi kapışıyor orada? Leaderboard oluyor.
Abi şuna bak, ekrana bak ya.
Oo iyiymiş lan.
Sultanbeyli'ndeki salonu alırsın.
Kesin alırsın ya.
Ama bunun için 3000 lira vermem.
Bak abi,
Ekrana dokun diyordu ona, nasıl
Bu olabilecek en kaliteli ekipmanlar zaten. Hani bir üst level'ı yok bunun.
Tabii tabii, bunun üst level'ı yok ya.
Baksana 10 kilosu bile böyle 20 kiloluk bir hissiyat yaratıyor. <laughs> Bak kaldırınca böyle 20 kilo kaldırıyormuşum gibi oluyor.
bakayım be abi.
Ne olacak lan dumbbell işte 10 kilo.
Ne olacak dumbbell deme ya. Daha bir iyi gibi sanki bu dumbbell.
Nesi daha iyi 10 kilo işte dumbbell ya.
Pahalı ama abi.
<laughs> Ne oldu lan? <laughs> Sinirim bozuldu. <laughs> Sürekli. Kaç milyon metrekare. Ben 15 bin metrekare deyince canlandıramamışım kafamda. Ha bir de tek potası da var.
Şimdi oradaki kardeşim yıllık 300 bin lira mı ödedi bu? Kardeşim.
Evet abi.
Helal olsun lan, yürü.
Abi
Ve kendi kendine cabbar mı oynuyor orada?
Bizim mahallede de var. Git basketi orada oyna ya. Niye burayı... Gerçi çocuk belki karma spor yapıyordur.
Canlandıramamışım kafamda. Ha bir de tek potası da Squash.
falan da var yani, öyle spor yapıyor.
Her yer şov ya. Oo, burada da var MMA kafes
Bu arada fark ettiniz mi? Salon bomboş. Kimse yok.
dövüşü.
Vay be Orkun.
Abi yani
Belki de salon çok büyüktür abi.
Bu arada bir şey diyeyim mi size?
Yani.
Yok lan, kimse çok zor.
Ya Çok da yani abi burası bence aylık üyeliği pahalıdır buranın. Yani bence buranın yıllık üyeliği 8.000 lira falan gibidir yani.
Yok lan. Oğlum aylık,
Vallahi bak böyle yapıyorlar bilerek.
Aylık 2500 lira olan şey yıllık 8000 lira olamaz. Bence.
Bilerek yapıyorlar.
Olabilir.
Yani aylığı bilerek pahalı tutuyorlar diye biliyorum ben.
Ya da Maksimum paketi de olabilir bu.
Bu arada öyle bir taktik var.
İçinde havuzu.
Ha bak yıllık 11 binmiş ya.
Hayır, o ekstra VIP olarak ödeme değil miydi?
O sadece dolabın parası değil miydi ya?
VIP olarak dolap parası.
Hayır bir şey diyeceğim. Burada mesela bizim burada base var. İşte yıllığı 4000 lira falan, aynı bunun gibi yani. Çok da bir farkı yok. Sadece beyaz koltuğu yok yani.
VIP ile 11K. Daha açılmamış abi mekan ha. Nasıl açılmamış lan?
Farkındayım, herhalde bir spor salonu sektörünün hayatında gelip ulaşabileceği en yüksek level burası.
Şimdi Orkun bak, burasının hepsi güzel. Bunları lüksle müksle halledersin. Ama o bodycilik ruhunu merak ediyorum.
Ha, evet.
Şimdi abi sen bize o bodyci ruhunu bir göster.
Bas abi bas abi, var mı burada? Abi şimdi burada neler var? Her şey
Her şey var burada bak.
Açık oğlum işte. Yapıyorum ya spor.
Orkun, halter takımını al burada çalıştır.
Vallahi.
Burada bak Atletizmcileri çalıştır.
Kolay gelsin. Aa bak bunlar da güzel bir ağırlığa benziyor. Dur bakayım.
Of, en sevdiğim omuz hareketi bu arada.
Vay, behind the neck. Güzel Orkun. Mobiliten iyi.
Yeter hocam, 3 kilo falan da herhalde bu ama. Bu aynada bir şey var abi.
Biraz reklam çalışması gibi geldi ya.
Bu aynada ne var?
İri gösteriyor.
İri gösteriyor.
Ama mekanın adını vermiyorlar galiba.
Nasıl iri gösteriyor?
Evet vermiyorlar ama.
Ulan ayna bile şekil ha.
Verseler inanabilirdim öyle olduğunu.
Ayna iri gösteriyormuş olabilir mi böyle bir şey ya? Aa, ben diyorum bir gariplik var. Ben değilim o çünkü.
Bas.
Abi çok güzel aletler. İnanılmaz güzel aletler.
Tabii yüklemeyi de kendin yapabiliyorsun.
Bu ne? Nereye oturuyorum ya? Oraya. Şuraya elimi sokuyorum. Tamam. Burası uzay üssü gibi kaldı bizim için. Bu aletler de hepsi çok farklı. Fransa'da çay bahçesinde koşmak istiyorum.
Mekanın adını öğrenmiş olduk.
Şu an Fransa'da lavanta tarlasında koşuyorum. Olaya bak. 1 dakika 35 saniye 12 kalori yaptım.
Ah, Black Mirror.
160 metre koşmuşum. 6 kilometre hız ortalamasıyla da herhalde buranın rekorunu kırmışımdır, değil mi? Çünkü bu aleti ilk ben kullandığım için bir rekor.
Heh. Bravo.
Ya aletler para harcanmış. İyi aletler.
Değil mi hocam?
Bravo, bravo Orkun'cum.
Aa, merdivenci mi var burada da? Bu tabii çıkıyorsun. Karmaşası. Ben bunun ne olduğunu hiç anlamadım.
<laughs>
<laughs> Çok da gerek yok ya. Ne oluyor hocam? Ne hayatta neyin değişiyor bunu yapınca?
Bak. Neyin değişiyor? Birincisi kalça kaslarını güvenli bir şekilde çalışıyorsun. Kalça deyip geçme. Topçu musun? Zıplıyor musun? Basketçi misin? Ya da güzel bir fitness model mi olmak istiyorsun? Kalça çok önemli abi. O yüzden güzel alet.
Sen hiç hayatında böyle bir spor salonu gördün mü?
Yok. En iyi gördüğüm, en büyük gördüğüm salon bunun yarısı kadardı.
Vallahi biz teşekkür ediyoruz Tarkan Bey size. Biz bir dışarı çıkalım, yorumlayalım. Nasıl bir yerde bu ya?
Orkun sen de başlarken çok pahalı ama ne olacak derken ondan sonra tav oldun değil mi?
Yok abi, ben yediğim her şeyi geri yuttum ya. Ben şu an inanılmaz <laughs> görmedim. Aylığı 5 hocam. Hoşça kal. Ucuz güzel salon. Evet hocam, ne yaptık? Ucuz, orta ve pahalı olmak üzere aylığı 100 TL, aylığı 500 TL, bir de aylığı 2500 TL olan 3 tane spor salonu gezdik. Hangisi favorinde?
Realistik olarak düşündüğüm zaman ben aylığı 500 lira olan salona giderdim.
Ki gidiyorsun.
Zaten de ona gidiyorum.
Evet, ona gidiyorsun aynen.
Ama tabii ki görüyorsun abi, bak hava karardı ya. Akşam oldu yani. 3 saatte zaten iç mekanı yürüdük gezdik.
Evet, evet.
İnsan tabii ki lüks hissetmek için, o rahat için burayı tercih eder. Ama ben o sıcak ortamı istiyorum. Ben mahalle arası bir salona gitmek istiyorum diyen adamı da anlarım yani. 50 lira verip 100
Evet. Yani.
Çok da malikane gibi değilmiş bu arada. Ben daha Okan öyle bir konuştu ki ben çok şey bekledim.
Yani evet, ben de öyle ya, Hillside'ın eski halini hatırlıyorum bir tık.
Güzeldi ama.
O kadar böyle bana illa değiştirmişler ama aşırı farklı gelmedi ya.